Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. S P K bülteninde iki tane çok güzel küçük halka arz şirketleri onaylandı. Ee, bir tanesi Özyaşar, diğeri ise Onur Yüksek Teknoloji olmak üzere iki tane güzel küçük tahtalı şirketler onaylandı. Şöyle bir sizlere hem burada e, bu şirketlerle alakalı taslak izahnameye göre bilgiler vereceğim. E, onaylı S P K bültenine göre de bilgiler vereceğim. Bir de şirket hangi ürünleri üretiyormuş onlara bakacağız beraber. Burası bizim Twitter sayfamız et bigparayorum. E, bizi Twitter'dan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, S P K bülteninde kodları Ö Z Y S R, Onur Havacı, Onur Yüksek Teknoloji, O N R Y T arkadaşlar. Onur Yüksek Teknoloji fiyatı, Onur'un fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş. Halka açıklık oranı yüzde otuz bir. Halka açık lot miktarı, yani burada satılacak lot miktarına baktığımızda on dokuz milyon yedi yüz otuz bin adet hisse satılacak. Halka arz büyüklüğü dokuz yüz yetmiş altı milyon altı yüz otuz beş bin T L'lik bir halka arz büyüklüğü var. Halka arz sonrası piyasa değeri üç milyar yüz on milyonluk gibi bir piyasa değeri olacak. Konsorsiyum lideri ise Global Menkul Değerler. Şimdi Özyaşar Tel ve Galvanize baktığımızda halka arz fiyatı yirmi sekiz T L. Halka açıklık oranı yüzde otuz. Halka arz büyüklüğü sekiz yüz yetmiş üç milyon altı yüz bin T L. Piyasa değeri halka arz sonrası iki milyar sekiz yüz seksen dokuz milyon altı yüz bin T L olacak. Burada ise konsorsiyum lideri Q N B Finansbank. Onur Havacılık tamamen eşit dağıtım arkadaşlar. Burada halka arz büyüklüğü ne göre tamamen eşit dağıtım olması gerekiyor. Bakalım e, S P K onaylı izahnamede bir değişiklik olacak mı? Fiyat istikrarı planlanmıyor. Bence gerek de yok. Fon kullanım yerlerine baktığımızda yüzde altmış yenilenebilir enerji yatırımlarında, yüzde on beşi finansal borçların ödenmesinde, yüzde on beşi işletme sermayesinde, yüzde beşi Ar-Ge faaliyetlerinde, yüzde beşi ise ofis ve teknik alan kapasite arttırımında kullanılacakmış. Özyaşar Tel'e baktığımızda burada da bireysel eşit dağıtım olarak çıkıyor karşımıza. Yani taslak izahnameye göre bireysel eşit dağıtım. Fiyat istikrarı planlanıyor. E, fon kullanım yerleri yüzde kırkı finansman maliyetinin azaltılması, yüzde otuz işletme sermayesi, yüzde otuz ise yatırım finansmanı ve makine tesisat alımlarında kullanılacakmış. Onur Havacılığa baktığımızda şirkette iki tane ana e, faaliyet alanı karşımıza çıkıyor. Bir tanesi iletişim ve havacılık, diğeri ise yenilenebilir enerji. İletişim ve havacılıkta ses haberleşme çözümleri, veri haberleşme çözümleri, havacılık sistemleri entegrasyonu. Yenilenebilir enerji tarafına baktığımızda ise arkadaşlar burada da farklı bir faaliyet alanı var şirketin. Şirket iki bin on beş yılından beri yenilenebilir enerji teknolojileri alanında da faaliyet yürütüyor. Burada ise elektrik üretimi ve ticari amaçlı G E S ve R E S yatırımları, santral sahası ve projesi geliştirme, G E S tesisleri için anahtar teslimi, E P C hizmetleri, G E S tesisleri için güneş takip sistemi çözümleri, tasarım ve üretimi, karbon ticareti gibi faaliyetlerde bulunuyor. Özyaşar Tel ve Galvaniz'e baktığımızda ise şöyle ana faaliyet ara-, alanlarına baktığımızda enerji tarafı, e, çevre ve güvenlik sistemleri tarafı, inşaat ve yapı malzemeleri, endüstriyel ürünler, tarım ve hayvancılık olarak, e, beş tane ana kategoride karşımıza çıkıyor. Enerji tarafında A C S R teli, zırh teli, çevre ve güvenlik tarafında standart galvanizli tel, Panadorf Euro, Panadorf Sorg, ya tabi bu örgü çit, Panadorf üç D, tabi bunları detaylı olarak bakacağız halka arz izahnamesinde. İnşaat ve yapı tarafında ise standart galvanizli tel, siyah tavlı tel, soğuk çekilmiş tel, gabion teli. Endüstriyel ürünleri tarafında soğuk çekilmiş tel, e, patentli fosfatlı tel, patentli galvanizli tel. Tarım ve hayvancılık tarafına baktığımızda yağlı balya teli, standart galvanizli tel, P V C kaplı tel, örgü çit olarak karşımıza çıkıyor. Yani şu ürünlerin, e, şu şirketin ürünlerinden en az dört beş tanesini belki de ben biliyorum veya çeşitli yerlerde kullanmışımdır. İki tane küçük, iki tane güzel halka arz bizi bekliyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın dostlar.